Halk TV'de kendime amir olarak gördüğüm kişi Deniz Baykal'dı. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin önceki genel başkanı, Sayın Kılıçdaroğlu'ndan önceki genel başkanı. Dolayısıyla yani hani tırnak içinde patron oydu, kanalın sahibi oydu, Deniz Baykal'dı. Kemal Bey, yani Cumhuriyet Halk Partisi Genel Merkezi ve Genel Başkan Sayın Kılıçdaroğlu ilişki içinde olduğumuz, yani belli bir anlaşma çerçevesinde onların yayınlarında yaptığımız bir partiydi. Ama tabii ki Cumhuriyet Halk Partisi'nin siyasetini takip eden bir yayın politikası uyguluyorduk. Sık sık genel merkezle ihtilafa düşüyorduk. En somut olay 2018 seçiminde Cumhuriyet Halk Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayı kim olacak tartışmaları sırasında yaşandı. Yani CHP Genel Merkezi ile Halk TV arasında Abdullah Gül'ün CHP adayı olacağı iddiaları bayağı kuvvetlenmişti. Biz Halk TV olarak ona karşı şiddetle muhalefet ettik. Yani Abdullah Gül'ün, Sayın Abdullah Gül'ün Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı olamayacağını, olmaması gerektiğini söyledik ve o çerçevede yayınlar yaptık. O zaman genel merkezle Halk TV yönetimi arasındaki ilişkiler bayağı soğudu, yani bozuldu.